Dostlar selamlar. Görevleri yapıyorum. Yeni bir güne geçtik bu arada. Yapmaya devam ediyorum. 74 level %18'deyiz. Şöyle bir sorunumuz var. Mavi pot piyasada yok. Yani böyle bir sıkıntı olmaya başladı Zero'da son zamanlarda. Neden böyle bir şey var bilmiyorum. Çok fahiş fiyatlara koymaya başladılar potları, mavi potları. Şöyle göstereyim. 4950'ye şu an en uygun. O da 04'te var. 05 ve 3'te hiç şey bile yok. Pazarı bile yok. Öyle söyleyeyim size. Şimdi ben gidip bunları almak yerine şöyle bir şey deneyeceğim. Ufak da bir işim var zaten. Onu yapacağım. Yayın falan açacağım. Şöyle bir bu market açayım dedim. En azından hani 4K'ya falan alabilirsek süper olur benim için. Öyle bir 4K'lık bir kuracağım. Baktım alınmıyor. Verilmiyor daha doğrusu. Birazcık 4.5'a falan kaydırırız. Ne kadar kar etsek iyidir bizim için. Çünkü bayağı bir para harcayacağız mana potuna. Şu an 15 M'imiz var. O şekilde bakacağım. Dostlar şöyle pazarımı da göstereyim. 4.1'e koydum. İşte ağırlığımı çıkarttım bütün üstümdekileri. Şu şekilde yaklaşık bir 8M falan da herhalde. Hepsi satılsa 1750'lik yaptım. 1750 pot almaya çalışacağız bakalım. İnşallah koyarlar. <laughs> Süper. Mana potlarının hepsi verilmiş abicim. 1750 potumuz var. Çok iyi oldu bu. Pot masrafına artık girmeyeceğiz. Yani pot masrafı diyorum pardon. Pot sıkıntısı yaşamayacağız artık. En azından şimdilik. Güzel. 1800 tane oldu. 8M paramız kaldı bu arada. Bayağı bir yatırım yaptık mana potuna ama yapacak bir şey yok yani. Bunu yapmak zorundaydık. Şimdi devam ediyorum ben. Drakilere geçeceğim. Dostlar boş zamanım var şu an. Boşta duracağına çar tekrar mana potu buyunu açıyorum şu şekilde. Onu da göstereyim. Zero 3'te hiç kimse koymamış buy. Şöyle bir koyayım dedim. 1600'lük 4K'dan koydum. İnşallah verirler. Devam. Dostlar şöyle pazarımızdaki mana potları verilmiş. 2 M paramız kaldı. Daha da fazla mana potu almama gerek yok. Çok iyi oldu böyle. 3400'ler tane potumuz var. Bu bayağı idare edecek. Bayağı bayağı farm yapacağız artık. Premiumumuzu da aldık. Drakilerimizi yapacağız. Farmımızı yapacağız. Takılacağız. İnşallah güzel farmlar yapar. İtemlerimizi alırız. Artık item zamanı. Dostlar bu arada zamanım var diye şey yaptım ben. Pot sattım. <laughs> Mavi potu alıp mavi potu satıyorum tekrardan. İçeride misafir var. Ondan dolayı onu söyleyeyim dedim size. Şimdi ben al sat yapmaya <laughs> devam ediyorum buradan. Aldığım gibi satıyorum. Kaç oldu? 9 emimiz olmuş bu arada. Hemen ben bir daha bir alınır pazarı kurayım şöyle.
Tekrardan şey yaparız. Satarız. Dostlar yeni bir günden selamlar. Çok fazla pot satılmamış ya da alınmamış. Hani bu yamı koydum en son şeye mi seleme ona bakmadım. Bu sel birazcık karıştırdım falan o tarafları da. Çok fazla pot gitmemiş. Şöyle bir 9M paramız var. En son sattığımızda duruyoruz sanırım. Aynen. 90 tane falan gelmişti en fazla. Aynen 90 tane falan buylamışız. 90 pot atmışlar yani buya. Onun dışında işte gerisini bankaya koydum. Şöyle bir Draki haklarımıza hemen bir gündüzken girelim. Sonra unutuyorum ben. Ona gireceğim şimdi. Önemli bir dropta hemen kayda gireceğiz. Dostlar Draki'ye girmeden önce bir arkadaşımın yorumu vardı. 05'te humanlar çok kazanıyor falan dedi. YouTube'dan bir yorumdu. Kendisini dinledim ben de hemen 05'e geçtim. Bir BDV'yi yapalım ondan sonra geçeriz. Dostlar şöyle kayda gireyim dedim. BDV'miz başladı. Birleme ver Warrior sendeyiz diyor. Tamam. Bende olun abicim. Bir tane daha Warrior varmış. 3 tane Warrior var bizde bu arada. Çok iyi. Bence bu oyunu yeneceğiz bu arada. Kesin. Şu an yendik gibi. Kimde geldi? Bize geldi. Güzel. Şöyle bir başlayalım. Kalkan takın diyordunuz. Hemen takıyorum kalkanımı. Nerede lan kalkan? Heh, şurada. Şöyle kalkanı tomahawk'ımı taktım. AP düşmüyor falan dediniz. İnşallah düşmüyordur. Oo çok vurdu. Ama bak mage'imizi görüyor musunuz abicim? Mage'imizin güzelliğini gördünüz değil mi? Ne güzel çekti hemen. Yalnız bu adamlar fazla güçlü ha. Gerçekten fazla güçlü. Ne yapacağız? Şöyle vurayım dur şunu. Bir tane de spear. GG abi OTP SV bile gelmedi. DB var adamlarda. Bir SV vereceksin. Adamlarda DB var diye herhalde salacağız. Tamam şeyi altar aslında halletmişiz. Yeneriz ya bence. Şuna F10'dan bir HUD'u açayım. Şeyi kapak fotoğrafı için koymuştum da çıkartmıştım da geri açayım bunu. Heh, şu alttaki cam barına bakarak oynuyorum ben çünkü. Tamam Undi de geldi. Güzel. Bir daha bir girişelim şunlara. AP değişmiyor dediniz. 2400 AP'miz var mesela. Elimdekini çıkarttım 2100'e düştü. Şunu taktım 2300 oldu. Yani çok minik değişiyor aslında. Bil taksak 2500. Evet çok değişmiyor gibi. Gerçekten çok değişmiyor. Tamam. Bunu da denedik. Şunları bir yenersek süper olur. Vuruyorum. Abi beni niye çekiyorsun ya? Öndeyim işte. Fronttayız. Manamı çektiler. Ya da ben bitirdim.
Şu okçuya vurayım. Okçuya vurmamız lazım ya. Vur. Adamlar billeme atıyor, vurmuyor ama. Şöyle bir daha bir vurdum. Aha, stunlandı vallahi. Scream yedi ama. Aha vur. Öldü o. Abi çok hızlı bu okçular ya. Hiç alışamadım biliyor musunuz Warrior'a? Yani şurayı yenebilmemiz lazım bizim gerçekten. Şuna vurayım. Hectorite. Yok ya, bu da damage yemiyor. Biraz yiyor. Abicim can versene ya. Güzel kardeşim benim ya. Kendini atıyor. Sanırım yenemeyeceğiz dostlar. Kill alamıyoruz çünkü. Karşı takım daha iyi. Yapacak bir şey yok. En azından şey falan yoktu. Cost falan yoktu. Bir kere daha deneyeceğiz ama sanırım. Bakalım. Denersek girerim kayda. Dostlar, Arcturek arkadaşımız yazdı. Videoya selamlar söylüyor. Onu da ben borç bildim size. Hem göstereyim bu şekilde. Şimdi benim dışarıda işlerim var. Dışarıda işlerim olduğu için Draki'ye birazcık erteleyeceğim yani Draki'yi. Şimdi pazar falan kurmam lazım benim. Bir pazar kurayım ki bir şeyler yapabilelim yani. Ya buy pazarı ya sel pazarı bir bakayım ben. Aslında buyluk bir şeyimiz yok da çok fazla, bir bakayım bir. Ona göre bir pazar kuracağım. Dışarı çıkmam lazım çünkü pazar bugün. Dostlar vallahi satılacak çok bir şey yoktu bende. O yüzden şu yeşil kutuyu koydum. Bir de pot koydum. 0.5'te pot satan yoktu. 5500'e biri koymuş. Hemen direkt KS'mizi koyduk. Satılırsa güzel olur. Satılmazsa da umurumda değil. Kullanacağım zaten. Şöyle bir 13 emlik bir getirisi var. Chest'i de 3300'e koydum. Selman'a potion yazalım şuraya da. Bakalım geldiğimde satılmış olacak mı? Daha çıkmadan evden bir bakayım dedim. Daha yeni kurdum pazarı. Bu ne? Anında almışlar. 7 dakika, 8 dakika sonra almış hemen adam. Bakın 14, 14'ü 1 geçe diyor. 14'ü 9 geçe almış adam bütün hepsini. İnanılmaz. Bütün kastığım potları <laughs> satmış oldum geri. Ama bayağı bir kar marjı yüksek sattım. Çünkü başlangıç paramız 8M falan değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Yok, 15M miydi yoksa? Öyle bir şeydi. 19M'e falan çıkmış. Yine güzel bir kar getirdi yani. Güzel. Ama satacak bir şey kalmadı. Öyle bir sıkıntı var. O zaman ben bir buy pazarı <laughs> açayım tekrardan. Bir bakayım hangi serverda buy pazarı çok yüksek değil. Ona göre bir buy pazarı açalım. Dostlar dışarıdaki işlerimi hallettim. Verimli bir pazar olmuş. 1361 tane mana potu yollanmış. Güzel. İyi yani 4K'dan aldık. Bence bayağı uygun. Devam ediyorum şimdi. Dostlar görevi yaparken <laughs> şaka gibi Monster Stone düştü bana <laughs> gördüğünüz gibi. <laughs> Ulan şansa bak ya, bana geldi bak. Monster Stone yazıyor.
Ona da gireriz. Selamlar dostlar. FT'yi bekliyorum. Şu an 06'dayım. 07'de geçmememin sebebi, 07'de FT'ye girmememin sebebi tamamen oradaki mage'lerle falan alakalı. Biraz değişik davranıyorlar. Sebebini anlamadım. Son boss'a geldiğinde Flame Rock'a vurmuyorlar falan böyle. Böyle son anda falan kesmeye çalışıyorlar falan. Anlamadım yani. Bir değişikler. 06'da girmeye çalışacağım. İnşallah girebiliriz. Bir sorun olmaz. Girene kadar da şöyle bir sohbet edelim dedim. Dostlar, seri bayağı görüntülenme sayımız bayağı bir düştü bu arada. Yarı yarıya kadar düştü. Bu bir tık moralimi bozuyor ama şöyle bir şey de düşünüyorum. Sadece beni seven insanların kaldığını düşünüyorum hani izleyici olarak. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum o yüzden. Onun dışında birçok yorum geliyor. Moral bozucu yorumlar da geliyor tabii ki. Sıfırdan serisi ve Warrior çektiğimiz için çok masraflı ve yorucu bir serüven bu. Ve tamamen şeffaf olduğum için ben dostlar biraz zor geçiyor tabii ki seri. Hani premium almak için bile yaklaşık 10 bölüm falan video çekmek zorunda kaldım. Kendimi tekrar ettiğim kısımlar da oldu. Eyvallah, o konuda haklısınız. Ne bileyim işte çok fazla artı bastım belki. Çok fazla BDV'ye girmiş olabilirim. Çok fazla bunları size göstermiş olabilirim ama gerçekten sıfırdan oynayan bir insanın farm kasarak bir yere gelebileceğini düşünmenizin ihtimali çok düşük. Yani şöyle söyleyeyim size. Sıfırdan birisi nasıl yapabilir? Benimki gibi bir yakmalık düşürebilir, tamam mı? Bu yakmalıklar için ayrı pazar çarı oluşturması gerekir ve sürekli sürekli pazarını yenilemesi gerekir. O şekilde ancak belki premium alacak parayı bulabilir. Onu da zaten sürekli sürekli çekerek bunu koymak da zaten sıkıcı olacak, anladın mı? Hani bilmiyorum yani artı basarak onun heyecanını yaşamak mı derseniz ya da yakmalık kasarak sadece Dark Ice, Dire Wolf kesişimi görmeniz mi daha eğlenceli derseniz bence yakmalık daha zevkli, bilmiyorum. Ondan dolayı öyle bir açıklama yapmak istedim. Onun dışında işte şu an her şey güzel gidiyor. Bronze Premium'umuzu aldık. Şu an kaç paramız var? 16 hem paramız var. Mana potumuz var. Bir sorun yok. Bu saatten sonra zaten farm'a da geçeriz. Çünkü repair masrafımız çok azalacak. Şimdi bizim farm atıyorduk ağaçlarda mesela. 700K'lık farm atıyoruz mesela. Çantamız doluyor. Arkadaşlar burada 500K'yı direkt zaten şeye veriyorduk. Repair'e veriyorduk. 200K için de 40 dakika uğraşmaya gerek yok. Ondan dolayı diyorum artı basayım. Artı 6'da geçin. Bak Evis Jamadar artı 6 taktiği arkadaşlar mükemmel bir taktik. Artı 6'dan 7'ye basmayın. Ben size söyleyeyim. Artı 6'ları biriktirin. Pazar çarınızda varsa seri seri artı 6 koyun pazara. Farklı serverlarda 0.3'te dene, 4'te dene, 5'te dene, olmadı 6'da dene. Bilmiyorum hani dene yani. Oralarda satmaya çalış. Yakmalık olarak güzel kullanılıyor çünkü Jamadar. 7'ye geçmiyor bu arada. 7 bence mantıksız. Yani 7'ye nasıl basabilirsiniz? 6 satılmıyordur. Elinizde çok çok fazla birikmiştir. Bu arada kaç dakika oldu ya? Aha.
Süresi de gelmek üzere. 40 saniye falan kalmış. Ya en mantıklısı artı 6 Jamadar yani ben şu an hani ne yapabilirim ki yani? Oyun pay to win bir oyun, zaten bunu biliyorsunuz. Yani izlemekten keyif alın da istiyorum. Ben yaparken çok keyif alıyorum çünkü videoları ki bunlardan zaten kazancımız da yok arkadaşlar. Yani gördüğünüz videolardan zaten bir kazancımız yok bizim yani. Hani videoları çeken YouTuber'lar olarak söyleyeyim. Ondan dolayı keyif aldığımız işi yapıyoruz. Keyif almamıza mani olmayın. Tamam mı? Destekleyici yorum atmaya çalışın daha fazla. Çok da sıkılıyorsanız dislike'ınızı atın. Tamam mı? Dislike atmanız neden önemli biliyor musunuz videolar? Dislike atın abicim. Bir daha da karşınıza zaten çıkmam dislike attığınız için, tamam mı? Ondan dolayı hani seviyorsanız, desteklemek istiyorsanız like atın. Nacizane görüşüm. Olmazsa dislike'ınızı atın. Yürüyün gidin abicim yani öyle söyleyeyim. Gidin puslu oynayan, tamam mı? Seven falan izleyin. Arkadaşlarımız var bir sürü. Kendilerini birebir de tanımıyorum ama çok güzel video çeken, çok güzel içerik çıkartan, senelerdir bu işi yapan insanlar var. Ben bu sektöre yeni girmiş bir insanım. Yani 20 gündür falan ben bu seriyi çekiyorum sonuç olarak. Tabii ki bunlar olacak. Ondan dolayı destekleyici olmanız daha değerli benim için. İnanın bana şu geçen dünkü, dünden önceki günkü arkadaş ne kadar motivasyon sağladı bana anlatamam yani size. Yani böyle bir motivasyon sağlamak varken hiç gerek yok bence. İşte sürekli artı basmanımı izleyeceğiz tarzında yorumlar yapmanıza hiç gerek yok. Yaparsanız da canınız sağ olsun. Çok fazla takmamaya çalışıyorum. Saygı da duyuyorum yani öyle düşünmenize. Ama dediğim gibi yani yapılacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Daha iyisini yapabiliyorsanız gerçekten yapın. Benim bilmediğim bir şeyler varsa yorumlara yazın. Hani şöyle yapabilirsin abi, böyle yapsan daha mantıklı abi. Mantıklı değilsiniz. Onu demeye çalışıyorum. Mantıklı bir öneriniz varsa aşağı yazın abicim. Ya da daha iyisini yapabiliyorsanız buyurun siz çekin, ben sizi izleyeyim. Gerçekten izleyeceğim çünkü yani. Atın bana linkini. Abi ben şöyle yaptım, çok daha mantıklı oldu. Sıfırdan pus'suz bir şekilde böyle oynansa daha mantıklı olur. Buyurun çekin abicim. Gerçekten destekleyeceğim ben. Harbiden böyle bir video var arkadaşlar. Diğer videomda da linkini koyacağım. Aa, buraya kocaman koyacağım yani. Gidin bu arkadaşı destekleyin. Benden daha iyisini yapmış diyeceğim yani. Ama benim bildiğim oyun bilgime göre yapabildiğim bu yani. Ne yapayım? 20 level'a kadar, işi açana kadar bandikotlarda takılıp MP rek item düşürmeye çalışacaksınız. Başka bir olayı yok yani. Ondan sonra da Keyland'la yakmalık farmı yapacaksınız. Başka hiçbir şey yapamazsınız. Farm açısından sadece bu kısım. Onun dışında Char'ın da şansı varsa ki ben Char'ımın şansına çok inanıyorum. Artı basabiliyor Char. Onu da değerlendiriyorum yani, ne yapayım? Server değiştirdikçe, aklıma geldikçe Jamadar basıyorum. Ben şu aralar biraz basmayı durdurdum. Yorumlara birazcık önem veriyorum çünkü. Öyle. Neyse, kendimi çok fazla tekrar etmeyeyim. Umarım derdimi anlatabilmişimdir. Biraz da fazla uzun konuştum. Muhtemelen bayağı bir kısmını <laughs> keseceğim bu konuşmanın. O şekilde FT'ye girene kadar konuşayım dedim de o kadar da konuşacak bir muhabbetim yok sanırım. Onun dışında başka neden bahsedebilirim diye düşünüyorum. Öyle serimiz güzel gidiyor. Teşekkür ederim destekleriniz için gerçekten. Yapıcı yorumlar yapsın rica ediyorum. Şöyle yapsan daha iyi olur. Mesela geçen arkadaş ne dedi? Yakmalığı artı 7'den 8'e basacağına fabriği geçirmeye çalış dedi. Fabrikten bir sürü kazandık mesela. Çok mantıklı bir olaydı yani o. Onu söyledi. Aa bak yaptık hemen. Ben bütün yorumlarınızın hepsini okuyorum. Bütün söylediğiniz her şeyi yapıyorum. Demin bir arkadaş yazdı. 05'te gir dedi abi. Karuslar'da AFK çar sokuyor bilmem ne falan dedi. Gir 05'te kazan dedi. 05'te açtım saat 1'de bugün BDV'ye girdim ama hafta sonuydu falan diye muhtemelen aynı oyuna denk gelemedik falan. Bilmiyorum, hafta içi de deneyeceğim o olayı. Baktım olmadı. Yani bu tür yorumları atarsanız ben zaten bunların hepsini uyguluyorum. Ama siz gidip de sürekli yakmalık basıyorsun onu mu izleyeceğiz yazınca hiçbir şey değişmiyor benim hayatımda. Anlatabildim mi? Bu arada giremedik herhalde. Niye kimseyi çekmedi? Of, giremedik ya. Maalesef giremedik dostlar. Dostlar yeni bir günden selamlar herkese. Dün işlerim bitmedi. Çok fazla dışarıdaydım falan. Çok ilgilenemedim Char'la maalesef. Şöyle bir bait koymuştum. Hani pot verirler diye. Vermişler sağ olsunlar. 4K'dan koymuştum gördüğünüz gibi. Ha, 4.100'e koymuşuz pardon. 400 tane koyulmuş. Onları tekrar belki işimiz olmayınca falan satarız. A satı bence mantıklı, güzel olmuş yani. Hani bu mana alıp satma fikri birazcık mantıklı gelmeye başladı bana. Böyle müsait oldukça siz de koyabilirsiniz al sata. Düzgün uygun serverlarda. Şöyle manamız 400 tane dursun burada. Şuraya da bir 440 tane çekelim. Hemen Drakilere gideceğim. Hatta Draki'ye gitmeden önce Monster Stone'a girelim. Bir Monster Stone'umuzu yapalım. Ondan sonra bir bakalım. Sonucu gösteririm. Evet dostlar, ölmek üzere. Hiçbir şey çıkmadı maalesef. Dostlar şimdi de Drakilere gireceğim. 2 gündür giremiyoruz. Saçmalıyoruz. Drakilerin sonucunu gösteririm. Elimizde olan Chitin Shell Bot dışında hiçbir şey düşmedi. 3 turun hepsini oynadım. Maalesef herhangi bir drop yok. Bronze Premium pek de uğurlu gelmedi bize. Bakın karakterim ne kadar sinirli. İşte bu yüzden sinirli abicim bak. Gördünüz değil mi? Hiçbir şey çıkmıyor çünkü. O yüzden mutsuz. Dostlar selamlar. Müsait vaktim vardı. Yine pot marketi kurdum. Şöyle sağ alttan da bakabilirsiniz. 4K'ya koydum. 4K'dan 1600 tane mavi pot alabildim. Şimdi şeye koşuyorum ama hiç zaman da yok. Bilmiyorum, yetişemeyeceğim muhtemelen. Yani son tıklayan olabilirim gerçekten şu an. Şu an son tıklayan oldum. Bakayım. Yok. Giremedik. Maalesef.
Dostlar şuradan 5 tane bundan alacağım çünkü hiçbir yerde bulamadım. Fiyatları daha uygun belki vardır ama alacağım ben bunu bu görevi yapabilmek için. 250K buraya verdim, haberiniz olsun. Çünkü chat görevine devam etmek istiyorum. Ondan dolayı aldım. CZ'de bir Ancient Treant Farm'ı yapmak istedim. Premium aldıktan sonra droplar nasıl olacak merak ediyorum. Aynı zamanda repair masrafımız da düştü. Şöyle bir genel bir repair yapalım. Şöyle sıfırdan bir gidelim oraya. Bakalım ne kadar kasabileceğiz. Kayda tekrar girerim sonucu. Dostlar şöyle bir 15 dakika falan yaptım. Ufak bir darlama geldi. İlk town'umuz bu. İki tane weapon, bir tane armor çıktı. Şöyle de çöpler çıktı. Şu çöplere bir beraber bakalım. Repair masrafımız çok düşük bu arada şimdilik. Ben onu da göstereyim. Tamam, buradan 400K çok güzel. Burası 400. Şu armor zaten 100K falan. 500. Şurada iki tane de bu var. 1M 100K. Tamam mı? 1M 100K abicim. Repair'imizi de yapalım. 22 22. 50K'da repair desen. Bayağı güzel bence 15 dakika için 1M falan kastık. Ben bayağı bir farmlayacağım burayı muhtemelen. Haberiniz olsun. Müsait oldukça falan böyle pazarda olmadıkça, bilgisayar başında oldukça burayı farmlayacağım ben. Darlama çok fazla olmadığı sürece. Olmadı 02'ye falan geçerim. Akşam saatlerinde 02 müsait oluyor çünkü. O şekilde devam edeceğim. Yani güzel bir şeyimiz var. Tekrar repair falan gelirse ya da rahatlık gelirse şey yaparım. Gösteririm tekrardan dropları. Şu 2'ye 1 olduğunu aklınızda tutun sadece. O kadar. Bir kere repair'imizi yaptık çünkü şimdi. Tekrar bir bakarız. Yani güzel 15 dakikada 1M bayağı iyi bence yani drop olarak. Dostlar tekrar bayağı bir kastık. Bu sefer %19 olmuş. Bayağı bir repair'i gelmiş yani silahımızın. Yaklaşık ne kadar kastık bilmiyorum. Yarım saate yakın kastım sanırım. 2'ye 1'di. 6 tane scroll gelmiş. 6 tane scroll zaten 6 çarpı 300'den 1800 yapıyor arkadaşlar. Çok iyi. 1800 üstüne şu itemler var. Hemen onları da bir satalım çöpleri. 1800 demiştik. Oh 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 oh. 1M de buradan 1800 ne etti? 3M falan etti bu arada. Gerçekten 3M. Repair masrafımız da 50-50 100K abicim. Tertemiz, mükemmel. Çok iyi farm atıyoruz şu an. İnanılmaz iyi farm atıyoruz. Bir de slot da para bırakıyor bu arada. Her slotta 400 coin falan düşüyor yani. Bayağı iyi oldu. Şunları bir bankaya koyayım ben. Bir daha bir başlamaya çalışayım. Darlama olmazsa, bir sorun olmazsa yine aynı şekilde devam edeyim. Repair'imizi zaten yaptık. Bu sefer süre de tutalım. Hem de iyi olur. Süremize bakıyorum abicim. 10, 13. Ama işte darlamalar olduğu için bence repair'e göre orantılayın genelde. Darlama olunca çünkü town atmak zorunda kalıyorum falan. Tam bir süresi yok onun. Ama emin olun çok büyük bir darlama yok yani. En azından şu saatlerde saat 23.15 şu an. Bu saatlerde bir sorun yok gibi gözüküyor. Millet CR'den falan çıktı. Şu sıralar olabilir ama olmadı 02'ye geçeriz dediğim gibi. 02 de açık. Güzel gidiyoruz. Çok güzel. Bu turda 3M kazanmak çok moralimi arttırdı yani. Bu şekilde devam edersek silahımızı alırız. Ana hedef silah almak abicim. Mesela sol tarafa ya Murki artı 6 alırız ya Exp Toto alabiliriz. Damage'ine bakarız. Hani fiyat performans hangisi mantıklıysa onu alırız. Level atlamamız da lazım bir yandan.
Çünkü 70 atak skillini açtığında Howling Sword skillimiz gelecek. O önemli. Aynı zamanda işte şey de önemli. Patience 70 de önemli. Şu Berserker skill'i atak power'umuzu arttırıyor %20 20 saniye boyunca. Bence bu da çok önemli ve iyi. Bir darlama yok derken birisi mi gelmiş ya slota? Birisi gelmiş herhalde. Rahat rahat trend takılıyorduk da evet. Beni öldüren adam gelmiş. Daha doğrusu öldüremedi de darlamıştı. Biraz geri çıkalım. Belki bir yardım isteriz şuradan bir yerden. Slotumuza gelmiş konmuş eleman. Hayırdır? Karus yani. Dostlar sağ olsun bir kişi geldi şimdi yardıma. Ha-Ein diye bir arkadaş. Klanını da söyleyeceğim. Şöyle bir şu arkadaşı bir kovsun. Gitsin kendi alanında farm atsın. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Russian Paradise klanının adı da. Beraber farm atıyorlardı. Şöyle bir uzaklaştırdı gibi ama bu geri gelecek muhtemelen. Teşekkürler kendisine. Dostlar az önce kestik beraber adamı. Sağ altta yazıyor hatta. Ay sol altta özür dilerim. Teşekkür de etmişim kendilerine. Beraber kestik bu arada. Üçümüz beraber geldik. Bir arkadaş daha geldi. Aleyna Baba diye bir arkadaş. <laughs> Onunla beraber üçümüz kestik. Güzel oldu. Bir tane de Karus görevi vardı. O da arttı zaten. Şeyden, videodan bakabilirsiniz. 6 7 7 oldu. Devam ediyorum. Bu şekilde kesiyorum bu arada. Kesme hızımız böyle, böyle ikisi bir olunca böyle alan vuruyorum. Daha bazen üçlü falan denk geliyor. Daha iyi oluyor. Hiç mana potu falan harcamıyoruz. Sağ tıklıyorum. Şuraya sağ tık koydum. HP'den alıyor. Manaya veriyor biraz. O beni her türlü idare ediyor zaten. Şu şekilde vuruyorum bak. İkili beraber gördüm mü hem alan skill'lerimi vuruyorum. Sonra da kendim düz vuruyorum. Şu şekilde tertemiz dönebiliyoruz burayı yani. O şekilde bir de göstereyim dedim kayda. Şöyle ikisi beraber bak damage'i yiyorlar yakın olunca. Güzel ya buranın farmı. Çok hoşuma gitti benim. Weapon Enchant bayağı para ediyor. Çünkü 300K'ya yakın para ediyor. Bak bir tane düştü şansa. Yemin ediyorum çağırdım yani Weapon Enchant'ı. Şöyle de göstereyim. Bir tane olmuş. Daha yeni geldik zaten. Süper. Devam. Dostlar şöyle silahımızın repair'i geldi. Hemen göstereyim. 5 tane geldi bu sefer. Demin 6 tane gelmişti hatırlarsanız. Şöyle 62 62 120K zarar. Tekrar bir hesap yapalım hemen. Çok bir şey gelmemiş bu tur. 500K buradan. Şu da zaten 5 çarpı 300'den 1.5 M. Güzel. Yine 2 M'e yaklaşmışız yani. Fena değil. Güzel gidiyoruz. Devam. Dostlar akşam oldu. Şimdi yatacağım ben. Bir tane arkadaş yazdı şöyle. Brahman X Party var gelir misin diye. Arkadaş değil normal birisi yazdı yani. İnşallah sabahçılardır. Hedefe falan yazmış ama ben burada biraz takılacağım. Sabaha kadar burada dönmesini sağlayacağım. Geniyemiz zaten var biliyorsunuz. Önceden almıştık. Şimdi bir geniye hammer çekeceğim. Birazcık vardı sanırım üzerimde. Onu ayarlayıp geliyorum.
Şöyle geni ayarlarımızı yaptık. Sabahçı değillerse eğer parti dağılırsa town'a döneceğiz. O yüzden Genie Hammer'da harcamamış olacağız. Şu şekilde Genie Hammer'ı da çektik. 9 tüp var. İlk tüp de şurada. 50 dakikası kalmış, 57 dakikası. Exp kasmamız lazımdı. Biliyorum bronz pire var ama yapabildiğimizin en iyisini yapmamız lazım mecbur. 74 sabah 75 olsak süper olur. Gayet yeterli olur. Gidiyorum ben, yatacağım. Dostlar sabah olmuş, partimiz yatmış, işte 5 kişi kalmışız falan. Genelde sabah JR'sine yakın insanlar çıkıyor. Neyse hasılatı göstereyim. 165 tane pot var, 163 tane pagan var. Bunlar gelmiş, FP'ler falan. Bir tane Monster Stone gelmiş, buna geliriz hemen. 3 artı 3 bil gelmiş bir de. Bu kadar. Onun dışında yaklaşık 1.5 M falan gelmiş herhalde. Tam bir emin değilim. Siz videodan bakarsınız. 1.5 M falan gelmiş artı olarak. Geniye Geni Hammer durumumuz da bu şekilde. Ha, bu arada XP söylemedim. %96.72. Arada bir ben şey yaptım. Gittim kendim şey yaptım. Şurada da görevi görüyorsunuz. Son bir 10 dakika falan öyle takıldım. Sonra baktım parti yatacak. Yani son preste çıkınca maalesef yattı parti. Yazdım da şeye, parti başkanına ama işe yaramadı yani tabii ki AFK'lar. %96'ya kadar kastık. Şey yapıyordum işte, exp görevi var ya şuradaki, seri seri ona gidip geliyordum böyle. Ama maalesef parti yattı dediğim gibi. Onu da yaklaşık 5 tane 6 tane falan yaptım bu arada. İyi zamanda açmışım, bu arkadaş da yattı. İyi zamanda bakmışım bilgisayara. Yoksa biz de giderdik yani. Dostlar buna bakarken gördüm bir tane free hakkımız olmuş. Bir geldi şansa. Böyle Mega Chamber geldi 4 5 tane. Haberiniz olsun. Bu nereden çıktı demeyin yani. Buradan çıktı, Marble'dan. Free hakkımızın olduğunu ben bilmiyordum. Bunu her gün tıklarız artık. Onun dışında şuna da bakacağım. Bir 10 dakikası varmış. 10 dakika sonra buna da tıklayacağım. Dostlar bir Monster Stone düşmüştü aynı slottan, ona bir girelim dedim. Biriktirmeyi çok sevmiyorum ben bu Monster Stone'ları. Biriktirmeyi sevmiyorum dedim de serinin başından beri olan Monster Stone'lara da aynı anda girmiştim yani. <laughs> Onu da belirteyim yani. Neyse şurada bir drop çıkarsa gösteririm, kayda girerim. Maalesef bir şey çıkmadı. Sağ altta gözüküyor. Dostlar bu arada boş vaktim vardı. O yüzden şeye gireyim dedim. Draki'deyim şu an. Çevirme hakkımın olduğu aklıma geldi. Şöyle bir deneyelim şunu. İnşallah güzel bir şey çıkar. Bir War Premium. <laughs> Al sana War Premium. Olsun. Armor Enchant da güzeldir. Devam. Dostlar ikinci Draki turunda I-Level almayı unuttum. O yüzden I-Level'ımızı aldık. Level'da atladık şimdi. Onu göstereyim dedim. 75 level oldum. 75 level'da sanırım JR'ye giriliyordu ama sanırım almıyor ya. Hani çok düşük ihtimal alması. Ama böyle karusların fazla olduğu falan bir server falan varsa belki şansımızı deneriz. Oradan bir iki black falan alsak çok güzel olur.
Muhtemelen kesemeyiz ama <laughs> bilmiyorum nasıl olacak. Onu da deneyeceğim. Böyle kayda gireyim dedim göstermek için. Şöyle atağımıza da verelim. 2 level sonra 70 level skillimiz açılacak atakta. Süper olacak. Devam ediyorum. Bu arada dropları da göstereyim hemen ikinci turda. Bir tane Chitin Shell Bots geldi. Bir tane de bu geldi. Bunu artı basarız. Bakalım. Warrior Chitin'i geldi. STR basılı. Artı basar şansımızı deneriz. Belki 8 olur. 7 olur. Kullanırız. Şu anki üzerimdeki 10 STR veriyor. 7 olsa 12 verir. Şu göğüslük daha iyi olur yani. Bakalım. Ama bunun da Lightning Resist'i falan var ya. Bilmiyorum. Neyse konuşuruz. En kötü 8'e sallarız. Dostlar maalesef Drakiler boş geçti bugün. Şöyle iki tane itemimiz var. Bunları da bankaya koyarız. Basarken belki kullanırız. Dostlar şimdi ben CZ'ye tekrar çıktım. CZ'de biraz farmlamaya çalışacağım. Yine aynı slotta. Oranın getirisi benim çok hoşuma gitti. Çünkü müsait oldukça CZ'ye çıkıp Treant kesmeye çalışacağım. Dostlar tekrardan selamlar. Yine Brahman'a parti kurmuş arkadaşlar. Ben de sordum, sağ olsunlar aldılar beni partiye. Şimdi burada biraz takılacağım. Gittim Ivil'i aldım. Şöyle Ivil nerede? Heh, burada. Üstüne bir de BDW'den aldığımız kağıt var. Onu da bastım. Şöyle yaklaşık kaç XP geliyor bir bakayım hemen. 43.000 XP geliyor her mob'dan. Bakalım ne yapacağız. Mana potumu da sıfırladım. 4 tane var şu an. Bir iki saat falan burada takılacağız gibi gözüküyor. Dostlar maalesef çarımız yatmış. Şöyle sağ alta bakabilirsiniz. Çarımız yattığı için boş yere zaman harcamış olduk. Geniğimizi boş harcadık. Hammer'ı da aynı şekilde. Yine %21.61'de duruyor yani. O biraz kötü oldu. Sahip çıkmamışlar. Şöyle şurada açıklama da yapmış bir tane arkadaş. İşte ne bileyim. Neyse bir şey diyemiyorum. Dostlar sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Sonraki bölümler için yapıcı yorumlarınızı bekliyorum. Ayrıca paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşırız.